Gençlerin eğitimine küçük bir katkı sağlamaya amaçladığım bu kanaldan bir kere daha herkese selamlar, sevgiler ve saygılar sunarak başlıyorum sevgili gençler. Yepyeni içeriklerle en çok merak ettiğiniz, en çok sorduğunuz ve en çok cevaplamamı istediğiniz soruları seçerek karşınıza geliyorum. İşte onlardan bir tanesi. Hocam arkadaşlarıma mesajlar gelmiş, şifreler gelmiş. Nedir bu şifreler, mesajlar bana neden gelmedi ya da onlara neden geldi? Acaba benim taahhütname onayımda bir sorun mu var? Bursumda bir sorun mu olacak diye böyle kafanızda sorular olabilir. Ama hiç merak etmeyin. Nedir, ne değildir bu işin gerçeği? İşte bu videoda bunun üzerine konuşup bu kafa karışıklığını gidermek istiyorum. Hemen şu hatırlatmayı da yapayım. İlk defa bu video aracılığıyla bu kanalı keşfetmişseniz, ilk defa karşılaşıyorsak abone olursanız eğer, bildirimleriniz açık olursa yepyeni gelişmeler cep telefonuna anında gelir ve habersiz kalmamış olursun gelişmelerden. Çünkü öğrencilerin eğitim hayatını kolaylaştıran içerikler yer alır bu kanalda diyerek hemen başlıyoruz videomuza. Şimdi K Y K burs başvurumuzu yaptıktan sonra taahhütname onayımızı da yaptık ve bazı arkadaşlarımıza bankadan mesajlar geldi ve bu gelen mesajlar sonrasında da hesaplarına girerek bakiyelerini kontrol edebildiler, adreslerini kontrol edebildiler, adreslerini güncelleyebildiler. Sonra başka bir arkadaşımız diyor ki bana hiçbir şekilde mobil bankacılık, internet bankacılığı için şifre gelmedi. Bir sorun mu var? Ben de diyorum ki hiçbir sorun yok, merak etmeyin. Bakın bu işin aslı asları şudur sevgili gençler. Hani ilk başta K Y K burs başvurusu yaparken E-Devlet üzerinde bir takım seçenekler vardı ya. İnternet bankacılığı istiyorum ya da istemiyorum seçeneği vardı. Harçlık avans, kredi kartı istiyor musunuz gibi seçenekler vardı. Şimdi oraları bazılarımız işaretledi, bazılarımız işaretlemedi. İnternet bankacılığını istiyorum diyenler orayı işaretlediler ve başvurularını yapmış oldular. Bugün taahhütnameyi de onayladıktan sonra artık size banka mesajlar göndermeye başlıyor. Başvurunuz kabul edildi, artık internet bankacılığını kullanabilirsiniz diye ve bu arkadaşlarımız da internet bankacılığını bu şifrelerle kullanmaya başladılar. İşte burs başvurusu esnasında İnternet bankacılığını istemeyen arkadaşlarımıza bu şifrenin gelmesine haliyle gerek yok. Banka bunlara şifre göndermiyor. Birincisi bu. Ama tabii bankadan bu mesajların gelmiyor olması bursunuzda bir sorun olduğu anlamına gelmez. Taahhütname onayında bir sorun olduğu anlamına gelmiyor. Hiç merak etmeyin. Bu konuda son derece rahat olabilirsiniz. Altını çizerek şunu söylüyorum. En önemlisi sizin taahhütname onayınız. Taahhütname onayınızı yaptığınız anda sizin sorumluluğunuz bitiyor. Bir şekilde paranızı bankadan alırsınız. Bundan önceki videoları dün ve ondan önceki günü yapmıştım. Orada da bu konuları konuşmuştuk zaten. Bu arada hesaplarına girip kontrol eden arkadaşlarımız bakıyorlar ki bakiyeleri sıfır. Bu da normal. Çünkü henüz daha bugün itibarıyla taahhütname onay süreci devam ediyor. Henüz hesaplarınıza para yatmadı. Peki hesaplarınıza para ne zaman yatar? K Y K Net bir açıklama yapmadı şu tarihte yatıracağım diye. Geçen yıllardan yola çıkarak şöyle bir yorumlarda bulunabiliriz, değerlendirmede bulunabiliriz. K Y K şu açıklamayı yaptı ama Ekim ayından itibaren ödeyeceğim dedi. iki bin yirmi yılı, yani bu yıl için Ekim ayından itibaren düşünürsek Ekim, Kasım, Aralık. beş yüz elli çarpı üç eşittir bin altı yüz elli lira hesaplarınıza yatırılır bu sene için. Ocak ayından itibaren ise zam gelir ve zam geldikten sonra da aylık ödemeler halinde T C kimlik numaranızın son rakamına göre belirlenen bir tarihte ödemeyi alırsınız. Yani özetle taahhütname onayını yapın yeterli. Bankanın size mesaj gönderip göndermemesinin şu anda bir sorun olup olmadığı anlamına gelmeyeceğinin tekrar altını çiziyorum. İnternet bankacılığını daha önce istemiyorum demiş olabilirsiniz ama şu anda adreslerimi güncellemek için, hesaplarımı kontrol etmek için güzel bir uygulama olduğunu gördüm. Ben de başvurmak istiyorum derseniz tabii ki başvurabilirsiniz. Banka ile irtibat kurduğunuzda istediğiniz zaman internet bankacılığını açtırıp kapatabilirsiniz. İstediğiniz zaman harçlık avanslarınızı, kredi kartı özelliğini kartınızın aktif ya da pasif hale getirebilirsiniz. İşte bu mesajların gelip gelmemesinin hiçbir önemi yok. Rahat olun. Çünkü bu mesajları K Y K değil banka gönderiyor. Bu şekilde eğitim hayatınızı kolaylaştıracak içeriklerle kafanızı karıştıran soruları cevaplamak istiyorum sevgili gençler. Yine yepyeni gelişmeler oldukça da karşınıza çıkacağım. Bu kanalı hep birlikte büyütelim. Daha geniş kitlelere ulaşalım. Çünkü bu kanal öğrencilerin, yani senin kanalın. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.